Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 12 Temmuz Cuma İstanbul Veliefendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mübarek Cuma'mız hayırlı olsun. Hayırlı cumalar arkadaşlar. İnşallah sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Evet, bugün iki tane yerli yarış programıyla devam ediyoruz. Gündüz Bursa'da, akşamleyin de İstanbul yarış programıyla. Bursa'nın şablon olarak videonun en sonunda yer alacak. Bunun da bilgisini verdikten sonra fazla da vaktimizi almadan hemen yarış programımıza yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Günün birinci koşusu saatler 17.15'i gösterirken şartlı 5 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim koşusuyla başlıyor ve 7 safkanın yer almış olduğu bu koşuda en önce 2 nolu Makul ile başlayan bu hep beraberin güzel temsilcisi Ayhan Kurşun'la güzel bir performans gösteriyor. İki tane yarış kazandıktan sonra bir 0-1-7 çekti ama son yarıştaki sentetikteki güzel ikinciliğiyle en azından güzel bir dönüş yaptı. Bugün de bana göre oldukça şanslı gözüküyor. Aynı şekilde 3 nolu La Gasolina, Luxor temsilcisi de Vedat Abiş'le start alıyor. 2 sentetik yarışları arka arkaya kazanarak güzel bir form grafik gösterdi ama bir sıfır çekti. Tabii ki arada sırada olsa oluyor ve ilgilileri 2 aya yakın bir ara verdi. Ama Safkan oldukça iyi hazırlıklarla bu yarışa giriyor. Ve bana göre tam bir çim atı. Yani sentetikte bu güzel başarı gösteren çimde bence daha da fazla başarı gösteren hem anne kanatlı hem baba kanatlı oldukça iyi gözüküyor. O yüzden 3 nolu La Gasolina işte bence hiç ihmal etmemem gereken bir safkan. Bir de 6 nolu She is Approved. Bir Approved temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan safkan. Performansı son iki yarışa baktığım zaman sanki kötü gibi gözüküyor ama koşmuş olduğu yarışlarda bir grup bir yarışları vardı. Grup yarışı daha doğrusu, öyle söyleyelim. Yani o yarışta da sıfır çekmesine rağmen çok kalite isimleri geride bıraktı. Ve güzel bir hazırlık devresi geçirdi. Bence güzel hazırlıklarıyla 6 nolu She is Approved'ı, yani Toto'ya bakıp da aldanmayın. Handikap puanına bakarak yine oynayan arkadaşlar da safkanı es geçmeyin. O yüzden bence bu 3 safkan diğer rakipler oranla biraz daha ön planda gözüküyor. Ben de 2-3-6 yazıp bayağı bir şekilde geçmenizi öneririm. Günün ikinci koşusu şartlı 3-4 yaşlı Arapların 1600 metre çim koşusu. 4 ve 12'nin ekürü olduğu 12 safkanın yer almış olduğu koşuda ben bir nolu Bertan Allı Turbo'nun temsilcisi Fesi Çetinbaş'ta son yarışında İstanbul'da gelerek güzel bir birincilik yapan, oldukça da göz dolduran bu safkan iyi hazırlıklarıyla bence bu grubu da geçmeye çok yakın gözüküyor. Yine Fesi Çetinbaş'tan bir nolu Bertalan tek olarak önereceğim safkan oldu. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde tabi burası 7'li plasenin de başlangıç ayağı, şartlı 5-2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre sentetik yarışı ve 6 safkanın yer almış olduğu koşu oldukça çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Ben 4 nolu Star My Best bu Apro temsilcisini Ayhan Kurşun'da ilk yarışında güzel bir üçüncü ve ikinci yarışında meydana veda eden bu safkan iyi hazırlıklarıyla oldukça uygun kilosuyla bence bu yarışta şanslı.
Daha sonra bir nolu Al Kardeşler bir katapult temsilcisi olan safkanda Ahmet Çelik'te ağırlaşan kilosuna rağmen göstermiş olduğu performansıyla burada kesinlikle ihmal edilmemesi gereken isim. Tabii iki nolu El Leon bir Badameister temsilcisi olan safkanda bugün Uğur Temur'la start alıyor. Antalya'da güzel bir yarış kazandı. Bugün aynı formunu İstanbul'da da göstermek için sahada ve iyi formuyla bugün burada da şanslı gözüküyor. Yani 4-1-2 benim bu koşudaki sıralama oldu arkadaşlar. Günün dördüncü koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başladı ve 8 safkanın yer almış olduğu bu koşuda bir satış koşusu 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metrelik sentetik yarışı. 8 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman yine iyi taylar var ve fiyatlar da maşallah her geçen gün artıyor, 800'e kadar çıktı. Tabii geçen gün 1 milyon TL'ye atlar vardı. Bakalım 1 milyon üstüne çıkacak mıyız? Büyük ihtimalle yakında çıkarız herhalde. Zor bir koşu. İkinci altılı ganyan ayağına gerçekten zor bir koşuyla başlayacağız. Benim sıralama şu şekilde olacak. Önce 3 nolu Utkucuk Yaraguska temsilcisi Ali Yıldız'la Kabakum'da güzel bir performans gösterdi. Ama ben bu safkanın sentetikte iyi bir koşmasını bekliyorum. Oldukça da iyi hazırlıklarıyla, bence güzel çalışmalarıyla da burada şanslı. 4 nolu Bob Polat bir Luxor temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alan safkan son 4 yarışı tabela dışı gösterdi ama çalışmaları beğeniyorum. En azından bu grup içerisinde şanslı gözüküyor. Bir nolu Silistre binen Trivhan temsilcisi Saadettin Boyraz'la start alan safkan'da güzel performansı var. Oldukça da istikrarlı durumuyla burada yine şanslı yüksek isimler arasında 5 nolu Rabatto Kareko temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la yine güzel performans gösteriyor. Bu safkanda yine bu grubun etkili isimleri arasında bir de 8 nolu Winner Get It All. Bu Win River'ın temsilcisi Ahmet Çelik de yine bu grupta şanslı gördüğüm safkan olarak ilave edeceğimiz isim oldu. Yani 3, 4, 1, 5, 8 sıralaması günün ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Günün 5. koşusu Maiden dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim koşusuna geldik ve 14 safkanın yer almış olduğu bu koşu yine oldukça çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Bugün zaten yarışın kaderini büyük ihtimalle yani bu Maiden bölünen dişiler yarışı dahil edecek gibi gözüküyor. Çok sayıda safkan iyi form yakaladı. Yani o yüzden çok çekişmeli Maiden yarışları bugün bizi bekliyor. Onu da belirteyim. Benim sıralama önce 4 nolu Demir Özü ile başlayacağım. Bu 5 sene temsilcisi Ali Yıldız da ilk yarışı 3. arkasından 5. 3. 7. yani bir inişli grafik, çıkışlı bir grafik çiziyor ama 44 günlük ara bu safkana bayağı iyi yaramışa benziyor. O yüzden ben iyi hazırlıkla ve 4 nolu Demir Özü'nü biraz daha ön plana aldım. Daha sonra 5 nolu Güldaniye, Uçan Bey temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alıyor. Fedai Kahraman ekibisine ait bu safkanda Sentek'te bir sıfır çekti ama bence hiç ölçü almamak lazım. Arkasından iki tane kaba kumda yarışı oldu. Bir ikinci, dokuzuncu. Bence güzel bir kondisyon depolayan bu safkan. İyi durumuyla ve bu yarışta da bence şansı denenmeli isimler arasında Altınoğlu Güner'i, Onur Kan temsilcisi Akın Sözen de start almış safkanda. 3 sentlik yarışı bence başarılı. Aradan bir 68 günlük arası var. Bence güzel hazırlıklarla toparlanmış gözüken bu safkanda kuponlara yazıp bir de 3 nolu Cemre Ateşi bu Aya Bakan'ın güzel temsilcisine Ayhan Kurşun'la yine bu grupta şanslı gözüken isim olarak görüyor. Yani 4, 5, 6, 3 bu zorlu koşuda benim ön plana çıkan ilk isimler ama dediğim gibi zor bir koşu. O yüzden 14 nolu Zafire Sultan, 8 nolu Malgu Hatun ve 10 nolu Peteğin Kızı biraz daha genişletelim diyenlere önerebileceğim diğer isimler. Önce 4, 5, 6, 3, daha sonra 14, 8, 10. Günün 6. koşusu ilk sanatçı koşusu var. Bir kısa vade 7, 4 yaşlı Arapların 1200 metre çim koşusu ve 8 safkanın yer almış olduğu koşuda önce 8 nolu Bahçedere Bey'ini önereceğim, bu Batuşah temsilcisini. Ali Yıldız'la yine uygun kilosuyla vermiş olduğu aradan sonra güzel çalışmalarıyla ve istikrarlı durumuyla bence bugün kazanlara daha yakın gözüküyor. Daha sonra bir nolu Girdap'ın oğlu bu baba temsilcisi Vedat Abiş'te son sıfır çekti ama iyi gruplarda start alan bir isim. Bence bu grupta da iyi derecesiyle şanslı. 5 nolu Kaşıkçı Bey bu Kazbek temsilcisi Ahmet Çelik'le yine her pistte başarılı olduğunu gösteren bir safkan. Bence burada da şanslı. Bir de 2 nolu Baba Cavit bu Sakarbaşı temsilcisi Ayhan Kurşun'la yine bu grup içinde şanslı gözüken diğer tay. 8-1-5-2 sıralaması 6. koşu için. Günün 7. koşusu şartlı 5 aprantine mahsus 3 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre sentetik yarışına geldik ve 7 safkanın yer almış olduğu bu güzel koşuda önce 5 nolu Magic Flute bir Yıldırım Bey temsilcisi Berkan Çığla'la start alan safkan. Aradan sonra koşmuş olduğu yarışlarda kendini toparlayan safkan iyi hazırlıklarıyla 3 nolu Avalanche bir Point of Entry temsilcisi Fesi Çetin başta start alan safkanda yine vermiş olduğu aradan sonra iyi hazırlıklar gelen bir diğer safkan ve 1 nolu Arslan Krimon Tatar temsilcisi de Uğur Levent miydi? Umut muydu? Bakalım bir daha bakalım. Evet, Uğur Levent'le start alıyor. Bu safkan da fena değil. Bence iyi hazırlıklar, iyi gruplarda start alan bu safkan da bence gruba dahil edip bayağı 5-3-1 olarak geçebiliriz. Ama bir ilave yapalım derseniz yine iyi durumda gördüğüm 2 nolu Amadis önerebileceğim son isim. Önce 5-3-1, daha sonra 2. Günün 8. koşusu handikap 14 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre sentetik yarışına geldik. 2 ve 10 nolu safkanın ekürü olduğu 13 safkanın yer almış olduğu bu koşuda ben 4 nolu Win Her Love, The Blaze the Win temsilcisi olan safkan Ahmet Çelik'te göstermiş olduğu güzel performans ve iyi hazırlıklarla bence bu grubu geçmeye çok yakın gözüküyor. İyi bir grup, güzel grup ama bence 4 Win Her Love biraz daha ön planda. O yüzden ben tek olarak önereceğim bu safkanı Ahmet Çelik.
Günün kapanışına geldiğimizde yine bir meydan yarışı var. Dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim koşusunda 8 ve 10'un ekürü olduğu 14 tayın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman ekürü avantajıyla start alacak olan 10 nolu Irmak Çiçeği bu kuşağı temsilcisi Müslüm Çelik'le koşmuş olduğu iki yarışta da güzel ikincilik elde eden bu safkan. Burada da şansı oldukça yüksek gözüküyor. Tabii ekürüsü de bayağı iyi gözüküyor. Bir de 11 nolu Jale La. Bir Özgün temsilcisi Ahmet Çelik'le start alan safkanda yarış hayatına sertlikle başladı. Ve tam bir çim orijini zaten. Bence bu sefer çimde daha da etkili koşabilir. Koşmasını bekliyorum. Ve çalışmaları da gayet muntazam. O yüzden benim önceliğim 10 ve 11 nolu safkanlar. Ama tabii ki bu ikilinin biraz kötü koşması halinde devreye kimler girebilir? 4 nolu Bayan Altın, 13 nolu Kumru Sultan, 1 nolu Polikrom, 6 nolu Cevherim ve 2 nolu 7 Beyza olarak önerebilirim arkadaşlar. Hemen şablonumuzu paylaşalım. Önce İstanbul diyorduk tabii ki. Evet, bu şekilde bunu başka yere bastık. Daha sonra hemen arkasından da dediğim gibi Bursa programımız şablonu olarak paylaşacağım. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın.